Selamlar millet. Bu videoda düşük maliyetli yüksek iş yapabilen build'imi göreceksiniz. Şöyle düşünebiliriz. Karşı takımda 3 tane AP var ve Sion'ları var. Sion'ları çok fazla bir tehdit değil. Belirli bir süreye kadar yani hızlı güçlenebilen bir şampiyon olmadığı için problem oluşturamaz. Erken aşamada büyü direncine yönelik bir build yaptığım zaman bu oyunu koparabileceğimi düşündüm. Ve normalde tercih etmeyeceğim Nashor build'ini bu maçta tercih ettim. Bunun sebebi şu. Nashor, Jak'Sho ve devamında ise Cehennem Asası aldığım zaman karşı takımda beni kolay kolay kesebilecek hiç kimse olmayacak. Ve Nashor'dan dolayı sürekli bir DPS'im de olacak. Ama kritik nokta şu. Demonik eşyasını almıyoruz. Demonik eşyası bence Diana'da iyi bir eşya değil artık. Şimdiden algoritmaya destek vermek için bir beğeni bırakırsanız büyük bir desteği olur. Diana baskın yemeye açık bir şampiyon ve bu yüzden ziynetimi koruyorum. Bu şekilde red'e başladıktan sonra totemi bu şekilde bırakıyorum. Normalde Evelynn asla invade atmayan bir şampiyon ve atmaması gereken de bir şampiyon. Ama burada gördüğünüz gibi Evelynn baskın atıyor ve bunun sonucunda Evelynn'i de totem sayesinde görebiliyorum ve direkt smite'ı koyuyorum. Bizim Zed ya burayı görmüyor ya da burayı tamamıyla ignore'luyor. Buraya hareket etse direkt Evelynn'i yatıracağız çünkü Bard da hareket ediyor. Neyse sorun değil. Devamında zaten bizim bot lane'le birlikte Evelynn'i yakalıyoruz. Ve yaptığı hatalı hamlenin cezasını da burada karşıdan kamp çalaraktan değerlendiriyoruz. Oyunun daha çok başlangıcında olduğumuz için Evelynn direkt doğdu. Buraya yetişebilecek zamanı var. O yüzden açlık yapıp Gromp'a giremiyoruz. Böyle bir şey neden yaşanıyor bilmiyorum ama adamın Gromp'unu görebiliyorum şu anda. Yani Evelynn'i fark edebiliyorum burada. Burada ufak bir masum denemede bulunduk ama başaramadık ama olsun. Rahatsız ettik ve smite'ını almış olduk. Zaten halihazırda çok fazla vakit kaybettim. O yüzden direkt base'e basıyorum. Oyunun erken aşamasında Evelynn'e karşı güçlüsünüz. Scuttle'ı kontrol ettik ve Scuttle'ın yeni alındığını gördük. Yani direkt yorum yaparaktan Evelynn Raptor'da olabileceğini düşündüm. Bu yüzden Raptor'a gittim. Boş çıktı. Demek ki Evelynn ilk önce yukarıdaki kampına gitmiş ya da yukarıya dive için bakıyor. Tahm Kench full can olduğuna göre öyle bir senaryo yok. Yani golemde olduğunu biliyoruz. Aslında yapmamız gereken şey Raptor aldıktan sonra direkt yandaki çalıya kendimi atmak da Evelynn'i beklemekti. Sıçrası olmadığı için de kaçamazdı. Güzel bir resetim olduğu için de Evelynn'i kesmek çok da problem olmayacaktı. Evelynn'i de coverlayabilecek hiç kimse de yoktu. Bu kadar zamanı harcadıktan sonra artık full clear atmanın vakti geldi. Karşı ormana girdikten sonra direkt sakın gank bakma. Tüm kampların bu şekilde çıkmış durumdayken daha fazla hani bırakamazsın kamplarını. Bu clear atmak zorundasın. Minimap'e bakın, şu anda Evelynn'in net bir şekilde aşağı doğru hareket ettiğini görüyoruz. Aşağıda ne var? Benim kampım var, Raptor. Yani Evelynn'in Raptor'un hareket ettiği çok belli. XP'de geri olduğu için bir yerden çıkarması lazım kaybettiği XP'yi. Mecbur olarak bu hamleyi yapıyor ve bu hamleyi yaparken biz direkt ping atıyoruz. Ama maalesef Bard hızlı bir şekilde tepki vermiyor. Başlangıçta hareket edebilecek vakti vardı. Tersten dolanıp gelebilirdi buraya. Ama hızlı tepki verilmedi. 6 level olasıya kadar Evelynn bedava bir hedeftir. Mesela şu anda Evelynn'i gördük, toteme yakalandı. Kaçabileceği yer yok şu anda. Dolayısıyla direkt yapışıp bu adamı keseceksin.
How about a kiss?
Minimap'ten Evelynn dive atmaya giderken ulti kullandığını görüyorum. Bu yüzden karşı ormana girip agresif oynamayı deneyeceğim. Ultisi yokken çünkü Evelynn'e karşı üstünüm. Raptor alınmış ama diğer kamplar skiplenmiş. Yani demek ki bu adam bot side'a doğru gidip gank bakmaya çalışıyor sadece. O yüzden direkt kamplarını çalmaya başlıyoruz. Mid laner ya da support oynuyorsan aklında bulunsun. Senin ormancı şu anda yukarıda kendini gösterdi ve alt kamplarının hepsinin olduğunu karşı ormancı direkt anlamış oluyor. Yani senin ormana karşı ormancı girebilir. Buna karşılık boş zamanın varsa bir totem bırakırsan bayağı bir avantaj sağlamış olursun. Çünkü karşı ormancı senin ormanına girdiği zaman sen adamı fark edip direkt adamı kesmeye doğru hareket edebilirsin. Hem kampları korumuş olursun hem de karşı ormancıyı kesersin. Karşı bot lane'de etkisiz iki tane şampiyon var. Bayağı bir geri düştüler ve benim supportum Bard. Yani ben bu kuleyi açarsam oyunu hızlı bir şekilde de açabilirim Bard'la birlikte. O yüzden buradaki plakalara çöktüm. Yoksa nötr giden bir bot lane'de bu kadar hızlı bir şekilde kuleyi açmam aslında dezavantaj getirebiliyor. Çok durumsal yani. Evet, off tank Diana oynuyoruz ama yine de büyü nüfuzu veren botu alıyoruz. Çünkü bir yandan damage de atabiliyor olmamız lazım ve bu bot bizim hasarımızı bayağı bir arttırıyor.
A little bit of heaven before the hell.
Evelynn üzerinde bu kadar ısrarcı davranmamıza gerek yoktu ama neyse ki devamında Tahm Kench'in Roam'u ile birlikte burası kazanılıyor. Yani ölüp shutdown versek de aslında takımın çok fazla işine geldi. Oyun şu anda stomp aşamasında olduğu için yanımda Bard varken her an böyle karşı ormanda agresif oynayabilirim. Şu anda karşı takımın yerlerini görüyoruz. Hani midden savaş forcelamanın artık çok bir anlamı da yok o kadar. Zaten adam yeteri kadar öldü. Forcelama, savaş başlatma işini şu anda karşı kampları aldıktan sonra yapman daha mantıklı. Bir de tam da o bölgede savaş yaptığın zaman Evelynn ulti atar çıkar, Sion ulti atar çıkar. Hani çok da derin noktalarda değil böyle çıkamayacakları kadar.
I has been slain. Enemy double kill.
Tekrardan belirtmemde fayda var. Şu anda bu build'i yapmamın tek maksadı karşı takımda fazla AP olması. Hasar dağılımlarıyla alakalı yani bu olay. Eğer ki her maç bu build'i bu şekilde abuse'lemeye çalışırsan işe yaramaz. Şu anda AP Diana çok daha güçlü tank Diana'ya göre. Ve bana göre tank Diana devri bitti. Bu maç lead'imi çok hızlı bir şekilde aldım ve oyunu çok hızlı bir şekilde stomp aşamasına getirdim. Bunun avantajını kullanarak da bu kadar kolay basit geçiyor.
Embrace the Your team has destroyed a turret. I will be heard. Dominating. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor. Legendary. Your team has destroyed a turret. Shut down. Killing spree. Your team has destroyed a turret. An ally has been slain.
Bilginiz olsun, cehennem maskesi çevredeki büyü direncini düşürdüğü için aslında hasar eşyası olarak da düşünülebilir.
Your turret has been destroyed. Legendary.
İzlerken umarım keyif almışsınızdır ve sizin için faydalı olmuştur bu video. Beğeni ve yorum ataraktan destek olabilir. Abone olaraktan da diğer videoları takip edebilirsiniz. Maç evet kısa sürdü. Build'im de belki işte soru işareti oluşmuş olabilir. İşte daha ucuza bir build yapılabilir falan diye. Benim amacım en ucuz build yapmak değil. Ucuz olup en fazla işlevsel olabileceğim bir build yapmak. Çünkü benim amacım tryhard oynamak millet. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz sonraki videolarda. Bye bye.